Selam dostlar, ben Uzaktan Hoca. A Y T Edebiyat Kampı'nı başlatıyorum. iki bin yirmi beşin ilk videosu olacak A Y T Edebiyat için. Toplam yirmi bir derste bitecek. Bazı derslerimiz uzun sürer, iki part yaparım. Bazı dersler kısa sürer, tek video halinde gelir. Siz de açıklama kısmındaki linke gelin. Henüz almadıysanız A Y T Edebiyat P D F linkini alın, çıktınızı alın. Birlikte üstüne çize çize ilerleyelim. Şimdi içeriklerim gelsin. Şimdi benim bu notlarımın çıktısını aldığınızı varsayıyorum. Ne yaptınız? Şu kare kodu okutursunuz, sayfama yönlendirir sizi. Oradan da oynatma listesine gider ve ilgili videoları izlersiniz. Şimdi ön sözü geçiyorum. İçindekiler kısmına geldim. Bakın burada yirmi bir derste bitirmiş olduğumu görüyorsunuz. Buradaki sıramızda edebiyata giriş yapacağız. Yani bu videomuz çok uzun olmayacak. Daha sonra metin sınıflandırması ve türleri derken ilerleyip gideceğiz. Tür bazlı hazırlandı. Peki hocam yeni müfredatta bazı şeyler değişti, değişmedi, ne oldu, ne bitti, bunlarla ilgili ne yapacağız diye düşünebilirsiniz. Onlar da zaten dokuzuncu sınıf ders kitabının içeriklerini hazırlıyorum. Sizin sizlik bir şey varsa sizinle paylaşacağım. Şimdi dostlarım, edebiyata giriş ünitemiz birinci ders olarak söylüyorum size. Çok fazla böyle ezber yapacağımız şeyler yok. Ama ben her dersin başında içeriklerimizde şöyle bu dersle ilgili genel olarak neler olduğunu anlatan şöyle başlıklar ekledim. Yani en azından birinci derste şunları hafiften göreceğiz. Evet, Ö S Y M birinci ders edebiyata girişle ilgili belki çok yoğun bir soru tarzına gitmiyor. Buradan soru sormayabilir ama edebiyatın temeli için önemli. Ara ara böyle yorumlama soruları mantığıyla gelebilir veya hangisi de yanlıştır, bilgi yanlışlığı var soruları olabilir. E, gelecekse edebiyata giriş ünitesindeki bilgilerden gelir burası. Edebiyat nedir'e çok takılmıyoruz. Çünkü zaten kimse size tanımını sormaz. Ama dokuzuncu sınıfa hazırlananlar varsa edebiyata giriş onlar için de önemli. Eğer varsa dokuzuncu sınıfta bir kardeşinizi, bir tanıdığınız, onlara da paylaşabilirsiniz. E, kısaca sizin bir duygu ve düşünceniz var değil mi? Onu sözle veya yazıyla biçimlendirip de paylaştığınızda bu edebiyat olur. Bizim asıl ilgilendiğimiz paragraf sorularında da karşımıza çıkan şurasıdır. Yazın kelimesi. Bakın, edebiyat literatür kelimesiyle de karşılanmıştır. Literatür diyebilirsin, yazın diyebilirsin veya edebiyat dersin paragraf sorularına karşına çıkar. Kökende edep kelimesinden gelir. Çok uzatmıyorum. Şimdi sanat nedir demiştik. Evet, sanat da her türlü duygu ve düşüncenizi özgün bir biçimde ifade ediyorsanız buna sanat diyoruz. Bir de şu marangoz ustası gibi olur, tesisatçı olur, şu olur, bu olur. Bu şekilde ihtiyaçları karşılamak üzere yapılan ürünler var. Bunlar da zanaat olur. Yani sanatta sizin herhangi bir ihtiyaca karşılık verme gibi bir şeyiniz yok. Siz sadece özgün bir tasarım, kendi aklınıza ne varsa onu oluşturmaya çalışıyorsunuz. Amacınız estetik zevk olur burada. Ama zanaatta böyle bir şey yok. Gereksinim amaçlı yapılır ve hep aynı şey çıkar ortaya. Ee, güzel sanatların sınıflandırması. Bakın burası bizim işimize yarayan kısım. Bu seneki dokuzuncu sınıf ders kitabında da özellikle bu tabloyu vermişler. Tabii ki tabloyu ben bu şekilde çizdim. İşitsel sanatlar, görsel sanatlar ve dramatik, ritmik adıyla anılır.
Ritmik sanatlar var. Şimdi işitsel sanatlar eğer sanatımızın malzemesi dil ise, ki zaten bir şekilde bunu duyarak e, anlarız, edebiyat ve müzikle ilgilidir. Yani işitsel sanatlarda bizim işimiz edebiyat. Görsel sanatlar görme üzerine olduğu için bunların da kullandıkları malzeme, ki zaten en çok görsel sanatlarda karşımıza çıkan resim sanatıdır. Ama bunun dışında mimari olur, heykel, hat, minyatür sanatı olur. dokuzuncu sınıf ders kitabı bunu biraz daha uzatmış. Ama genel olarak görsel sanatlarda neye hitap ettiğini çok rahat anlarsınız. Mesela tezhip sanatı görebilirsiniz. dokuzuncu sınıf ders kitabına geçer. Tezhip sanatı olur. Bunlar tamamen görsel sanatlar dalında. Dramatik, ritmik harekete dayalıdır. Bakın dramatiği ben hep sorarım. Derim ki ya sizce dramatik ne olabilir? Kimi acıklı der, kimi üzgün der. Böyle şeyler yok tabii ki de. Edebiyatta dramatize etmek diye bir şey var. Yani yazıyı harekete geçirme, hareketlendirme diye bir şey var. Onu da neyle yaparsın? Tiyatroyla, dans, sinema, bale gibi e, sanat dallarıyla yapabilirsin. Dramatik, ritmik sanatlarınızdır. E, dilerim ki Ö S Y M bu sene sadece buradan bir soru sorar. Zaten buradan soru sordum, otomatikman edebiyata girişten başka soru gelmez. Devam ediyorum. Bilim ve güzel sanatlar. Bakın bilim ve güzel sanatlar arasında ilişki var. Aynı zamanda edebiyatın bilim dallarıyla da ilişkisi var. Şimdi bilim gerçek ve nesneldir. Bunun peşindedir. Sanat ise özneldir. E bizim işimiz sanat da daha çok. Bilim da mantıksal bilginin bilgiden faydalanırken sanat ise böyle şeyler yapmaz. E, lazım bize lazım olan sezgi ve imgeden faydalanır. Bu arada imgeye bir yıldız atıyorum. Unutuyorsanız lütfen imgeyi bir yere not alın. E, ben sadece söyleyeceğim. Yeri geldi mi yazdıracağım zaten. Üçüncü dersimizde var. İmge bir varlık veya kavramı başka bir varlık veya kavram içinde anlatmaktır. Ve imgeli söyleyiş, burada imgeli söyleyiş vardır, sanatlı söyleyiş vardır gibi ifadeler edebiyatta çok göreceksiniz. O yüzden imgeye yıldız atıyorum. Eğer bilmiyorsanız bir edebiyat sözlüğünüz olsun ve imgeyi birinci numara yapın. Orada yazın hemen. Devam ediyorum. Bilim doğa yasalarını açıklamaya çalışırken sanat ise doğadan esinlenip güzeli ortaya koymaya çalışır. Yani herhangi bir şekilde bir şey açıklama derdine gitmez. Ne görüyorsa onu bir şekilde bize sanat herhangi bir malzeme yoluyla sunmaya gider. Asıl dokuzdan on ikinci sınıfa kadar sordukları sorulara bakın. Edebiyatın bilim dallarıyla ilişkisi. Bu soruyu çok soruyorlar. Şimdi edebiyat diyor hangi bilim dallarıyla ilişkilidir? Tarih, sosyoloji, psikoloji, coğrafya, felsefe en çok ilişkili olduğu bilim dallarındandır. Mesela tarihle ilgili tabii ki de kalkıp da şey yapmam, hangisi işte tarihle ilgili olduğunu bulur musun bulmaz mısın, bunları rahat bulursunuz. Baktınız tarihi bir olay var, bir kişi var vesaire, tarihle ilgilidir. Ancak burada şunu söylemem lazım. Tarihsel bir bilgiyi kurgulayabilirsiniz. Yani en çok eleştiri buradan geliyor. Diyor ki hocam diyor ya Tarihsel bir bilgiydi bu ama bunu roman şeklinde yazmış, yanlış yazmış. Normalde tarihte böyle bir şey yaşanmamış ama sanki yaşanmış gibi bunu senaryoya dökmüş. O olabilir. Zaten siz tarihi bilgiyi olduğu gibi yazarsanız edebiyat yapamazsınız. Tarih yaparsınız. O yüzden tarihi bir bilgiyi değiştirebilirsiniz. Yani bir edebiyat kurgusu içerisinde değiştirip de sunabilirsiniz. Bu çok normaldir, yanlış değil. Sakın ola bu yanlışa düşmeyin. E biliyorsunuz bizim tarihle ilgili size sorulabilecek bir sorumuz var. O da ilk tarihi roman sorusudur. İlk tarihi romanı size söyledikleri zaman yeri geldiğimiz zaten yine söyleyeceğiz. Cezmi romanıdır. Cezmi'yi de Namık Kemal yazmıştır. Yeri geldiğimi söyleyeceğim için burada çok üstüne durmadım. Sosyoloji toplum bilimi demektir. Baktınız topluma dair gelenek, görenek böyle bir şey gördünüz. Hemen deyin ki edebiyatın sosyolojiyle ilişkisidir. Psikoloji davranış bilimidir. Daha çok edebiyatın psikolojiyle ilişkisini yansıtacak ipuçlarını yazıyorum. İç çözümleme görürseniz edebiyat psikoloji ilişkisi. Bilinç akışı görürseniz edebiyat psikoloji ilişkisi. Aynı şekilde rüya, aynı şekilde çocukluğa iniş veya çocukluk anıları. Bunları görürseniz edebiyatın psikolojiyle ilişkisi olduğunu bilin. Coğrafyayla ilişkiye çok değinmeyeceğim. Zaten az çok coğrafyanın ne olduğunu bildiğiniz için bunu rahat çıkarırsınız. Felsefe ile ilişkisini bulmak bazen zorlaşıyor. Burada da size bir anahtar kelime yazacağım. Bu anahtar kelimeyle edebiyatın felsefe ilişkisini çok rahat anlarsınız. O da yazacağım anahtar kelime bir şekilde bunu verecekler size. Bir yerde düşünsel arka plan görürseniz ve temel görürseniz, yani düşünsel temeli, arka planı görürseniz bilin ki edebiyatın felsefeyle ilişkisini sizden istiyor. Yani normalde elimdeki kalem, bunu üreten kişi belli bir felsefeyle üretmiştir. İstiyor ki bunu kullananlar faydalansın, yazılarını yazsın ama aynı zamanda dayanıklı olsun, şu olsun, bu olsun. Yani temel bir felsefesi var. O felsefeden sonra bunu ürüne geçiriyorlar. O yüzden e, her bir edebi ürünün de normalde temel bir felsefesinin olması lazım. Yani size ne vermek istiyor? İşte bu da düşünsel arka planı oluşturur ve düşünsel arka plan veya temel görürseniz bilin ki edebiyatın felsefeyle ilişkisidir. Mesela diğerlerini bir şekilde çıkarırsınız ama bu bir tık zor olabilir. Şimdi gelelim soru işaretine. Ben burada bir soru işareti bıraktım. Altta da size bir soru sordum. Diyorum ki edebiyatın bilim dallarıyla ilişkisinde soru işaretiyle bıraktığım yer için ne söyleyebilirsiniz? Yani başka hangi bilim dallarıyla ilişki olduğunu söyleyebilirsiniz. Aslında bir şekilde sağdan soldan başka bilim dallarıyla ilişkili olabilir. Örneğin bunun içerisinde fizik olabilir, matematik olabilir veya kısaca bizim bu F K B grubu dediğimiz fizik, kimya, biyoloji diyoruz ya. Yani kimya olabilir, biyoloji olabilir, matematik olabilir, olabilir de olabilir. Bu tamamen eserin içeriğine göre, durumuna göre değerlendirebilecek şeylerdir. Mesela bunlar arasında bence biyolojiye ayrı bir parantez açmamız lazım. Çünkü edebiyatın en azından diğerlerine göre biyolojiyle yakından ilişkili olduğunu biliyoruz. Özellikle nerede biliyoruz? Biyolojinin naturalizmle ilişkisini biliyoruz. Biraz hızlı yazdım. Biyolojiyle naturalizm ilişkisi. Naturalizm bir edebiyat akımıdır. Yeri geldi mi bunu da işleyeceğiz.
Ve orada biyolojiden faydalandıklarını, tıptan faydalandıklarını biliyoruz. Mesela soya çekim var. Yani genetik dediğimiz. Ee, orada ne diyor mesela naturalizmin temelinde? Yani diyor bu kahramanların davranışları genetikten geliyor. Dolayısıyla biyolojiden esinlenip ne yapıyorlar? Kahraman davranışlarını biraz daha bilimsel bir temele oturtup bize vermeye çalışıyorlar. O yüzden buraya soru işareti olan yere yani diğer sanatları yazabilir, diğer bilim dallarını yazabilirsiniz. Yanlış değil ama ben biyolojiyle naturalizm ilişkisini çok önemsiyorum. Yarın öbür gün bir yeni nesil soru tarzında soru gelebilir buradan. Gelelim metin sınıflandırmasına. Bakın bir tablomuz var. Birazdan o tabloyu size vereceğim. Metinler niye sınıflandırılır? Kısaca ben şunu söylüyorum. Zaten birbirini izleyen anlamlı bütün oluşturan cümlelere biz metin diyoruz. Yani en azından cümleler topluluğumuz metindir. Tanımlara çok takılmayın. Asıl burada önemli olan bu metinleri neden sınıflandırdığımızdır. Aslında bunun da cevabı şu. Sen bu metni niçin yazıyorsun? Sen bunun cevabını verdiğin anda sınıflandırman da cevabını veriyorsun. Tablo üzerinden daha güzel göreceğiz. Ne demek istiyorum? Mesela sen bilgi vermek istiyorsun. Bunu nasıl yaparsın? Bir ders kitabıyla veya biraz daha bilimsel bir şey olur. Makaleyle yaparsın, denemeyle yaparsın, sohbetle yaparsın. Tam olarak onlar tam bilgi vermese de en azından bilgi kısmı vardır, röportajda vardır. O zaman senin yazma sebebin bu ya. Metin sınıflandırmasında onları alırsın, öğretici metin kategorisine yerleştirirsin. Sen diyorsun ki hayır ben bilgi vermek istemiyorum, ben roman yazmak istiyorum, duygu ve düşüncelerimi aktarmak istiyorum. O zaman sen de alırsın, sanatsal metin grubuna atarsın bunları. Anlaşıldı mı? Yani tamamen buna göre metinleri sınıflandırıyoruz. Bu şimdilik burada dursun. Ne de olsa birazdan tablomuzu göreceğiz. Oran üzerinden daha iyi sohbet ede ede ilerleyeceğiz. Bakın az önce ne demiştim? Sen bir şey öğretmek istersin, o zaman öğretici metin yaparsın. Yok ben öğretmek istemiyorum. Ben tamamen sanatsal şeylerle uğraşmak istiyorum. Estetik zevke bakarım dersin. O zaman sanatsal metin yaparsın. Ki metinler sınıflandırması böyle olur. Eğer öğretici metinse burada sadece birkaç tanesine değindim. Çok uzatmaya gerek yok burayı. Dil göndergesel işlevdedir. Ben buraya bir yıldız atıyorum çünkü bunu unutmamanızı istiyorum. En çok sorulu sorulan yerlerden bir tanesi budur. Bir metin öğretici ise dil de göndergesel işlevdedir. Nedir bu göndergesel? Dilin bilgi verme işlevidir. Yani dil bir konuda bilgi veriyorsa göndergeseldir. O yüzden size bir metin verseler bu metnimiz şiir olsun. Hangisi şiir için söylenemez olsun. Arada da göndergesel işlevde kullanmıştır dediği anda onu söyleyemezsin. Çünkü şiirler göndergesel olmaz. Olsa olsa zaten sanatsal üslup olur, şiirsel işlev olur, bir şey olur ama göndergesel bilgi verme amacı olmaz orada. Yani bu şekilde çıkarabilirsiniz. Öğretici metinler size bir şey öğretmek istediği için üsluba bakmazlar. Yani bir şeyi nasıl anlatayım derdine düşmezler. Sade bir şekilde anlatır geçerler.
Bir de gerçekleri yorumlamazlar. Ne varsa onu aktarırlar. Şimdi tam tersine geliyoruz. Sanatsal metinlerde dil sanatsal işlevde olur. Üslup kaygısı var diyorum. Yani ne diyorum? Ben biraz daha estetiğe yo- yoğunlaştığım için yazdığım şeyi nasıl yazdığıma da önem veriyorum. Yani üslubuma da önem veriyorum. Bir de gerçekleri kurgulayabilirim. Yani gerçeği alır değiştiririm. Mesela tarih metninde öyle yapmıştık. Aldık gerçeği değiştirdik, yeniden tasarladık, sanatsal metin yaptık. Tarihi gerçekliğe bağlı kaldım, öğretici metin yaparım. O yüzden buradaki ince çizgi çok önemli. Şimdi burada dört tane sizin işinize yarayacak bilgiler verdim. Bakın ne diyorum burada, unutursunuz diye yazdım bunu. Baktınız ki bilgi veriyor, göndergesel. Baktınız ki dil bilgisiyle ilgili bilgi veriyor. Yani bizim dil bilgisi kamplarımız var ya, oradaki dilin işlevini sorar mesela. Dil ötesi işlevdir. Edebi metinlerde sanatsal işlev olur. Duygu ve heyecanı da belirtiyorsa heyecana bağlı işlev olur. Bunların tamamını tahmin ede ede kelime anlamına çıkarırsınız. Belki dil ötesini veya göndergesel işlevi unutabilirsiniz. O yüzden size ben dört tanesini yazdım. En önemli dört tanesi bu zaten. İletişim ve ögeleri. İletişim ve ögelerini bağımsız bir soru olarak sormazlar ama işte edebiyata giriş ünitesine yayın evleri bunları soru olarak soruyorlar. E, basit olduğu için ben sadece yüzeysel aldım. İletişim, biz insanız, dille iletişim halindeyiz. O yüzden iletişim bizim için çok önemlidir. Yani tabii ki türlü türlü iletişim yollarımız var ama birinci yolumuz dildir. E, ve iletişimde kesinlikle kesinlikle gönderici ile alıcı çok önemlidir. Ben bir şey söyledim, göndericiyim. Sen, sana söyledim, sen de alıcısın. E, tabii ki de burada ileti veya mesaj dediğimiz şey artık o neyse. Sonra ben senden bir geri dönüş bekliyorum, değil mi? O yüzden bir de bana geri dönüş yaptığın zaman buna dönüt diyorum. E, biz bunları bir ortamda konuştuğumuz için buna da bağlam diyoruz. Yani ortam diyorsunuz. Bir de nasıl konuştuk? Mesela şu an gördüğünüz yazılar birer koddur. Yani Latin alfabesiyle biz konuşuyoruz şu an, değil mi? Yani yazarken bu şekilde. O zaman bizim kodumuz da bunlardır. Bu harflerdir. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de şu ileti yerine şunu yazabiliriz. Kanal. Yani ben sana bu mesajı neyle yolladım? Hangi aray-, aracılıkla yolladım? Mesela mesaj, telefondan bir S M S mi attım? Yoksa bir mektup mu yazdım? O benim kanalım veya söyledim mi, ses kanalımı kullandım? E buna göre söyleriz. İletişimde en önemli ögesi tabii ki de gönderici olacaktır. Geldik dillerin farklılaşması, sonra tablomuza geçeceğiz hemen. E, mesela size küçük bir tablo yapayım burada. Burada bir dilimiz olsun. Şimdi biz bu dilin ne zaman oluştuğunu, nerede çıktığını bilmiyoruz. Ama zamanla karanlık bir dönemde bu dil ayrıldı. Türk dili olsun. Türk dili karanlık bir dönemde üçe, üç lehçeye ayrıldı. Türkçe, Çuvaşça ve Yakutça diye. Bakın bu kısım bizim lehçemizi oluşturdu. Ama ne zaman ayrıldığını bilmiyoruz. O yüzden biz buna karanlık dönem diyoruz. Bir de fark çok fazladır. Hemen yanına fazla diyorum. Yani Türkçe ve Çuvaşça metni yan yana getirin. Neredeyse anlamak imkansız o derecede.
Sonra Türkçe, Çuvaşça ve Yakutça dedik ya. Çuvaşça ve Yakutça'ya karışmıyoruz. Zaten sadece bu kadar bilmemiz yeterli. Türkçe artık tarihi metinlerle takip edebileceğimiz bir dönemde o da kendi içinde ayrıldı. Ayrım çok fazla. Ben sadece birkaç tanesine değineceğim. Mesela Türkiye Türkçesi, işte Azeri Türkçesi, Kazak Türkçesi, Kırgız Türkçesi, Özbek Türkçesi diye bu sefer tarihi metinlerle anlayabileceğimiz şekilde farkın daha az olduğu, yani yine de fark var ama anlıyorsunuz kısmen. Tarihi metinlerle bunların ne zaman ayrıldığını görebileceğimiz zamanlarda bir ayrım oldu. Bunlara da şive diyoruz. Bir de artık mesela bunların her biri bir ülkede konuşuluyor ya, herhangi bir ülke sınırları içerisinde bölgeden bölgeye fark gösteren minik değişikliklerdir. Bu minik değişiklikler de son parçamız olarak ağzı oluşturur. Yani bunlar artık her bir lehçenin altında olan bir şeydir. Bu da ağzı oluşturur. Mesela Diyarbakır ağzı, İstanbul ağzı, İzmir ağzı veya işte Konya ağzı dersin, Trabzon ağzı dersin, bir şey dersin. Herkes birbirini anlıyor mu? Rahat anlıyor. Fark var mı? Var ama çok küçük. Bir bölge, ülke sınırları içerisinde mi? Evet. İşte bu şekilde oldu mu biz buna ağız diyoruz. Bu farklılık bir tık daha artıyorsa şive diyorsunuz. Bu farklılık çok fazlaysa ve ne zaman ayrıldıklarını bilmiyorsak bu da lehçedir. Bu şekilde şive, lehçe ayrımı yapabilirsiniz. Bir de şu an Türkiye sınırları içerisinde standart dilimiz olarak yazı dili de, biz yazı dili diyeceksiniz veya standart dil diyoruz buna. Standart bir dil olarak İstanbul ağzını kabul etmişiz. Yani şu an yazdıklarımız var ya, şu yazılar tamamı İstanbul ağzına göre uyarlanmış diyoruz. Devam ediyorum metin sınıflandırması. Bakın benim için aslında edebiyata giriş ünitesinde en önemli yer burasıydı. Ben en başta ne demiştim size? Metin sınıflandırmasında siz bu metni niçin yazıyorsunuz değil mi? Mesela ben yani edebiyatla uğraşıyorum. Tamamen estetik zevk amaçlı yazarım diyorum. O zaman ben edebi metin grubundayım. Hayır, ben bir şey öğretmek istiyorum. O zaman ben öğretici metin grubundayım. İki ana başlığımızı ayırdık mı? Şimdi bunların alt başlıkları var. Şimdi ben edebi metin grubundayım. Coşku ve heyecan dile getiriyorsam bu gruba giderim ve sadece şiir yazarım. Hayır, ben bir olay çevresinde, yani olay olsun istiyorum. Ben bu olay etrafında edebi metin oluştur- oluşturmak istiyorum. O zaman olay çevresine oluşan metin derim. Olay çevresinde oluşan metinleri de ister anlatırım, ister tiyatro gibi gösteririm. Zaten göstermeye bağlı metinler tiyatro olur. Mesela ben olay çevresinde bir olay anlatmak istiyorum. Bu olayı nasıl anlatırım? Romanla anlatırım, hikayeyle, masal, fable, destan, halk hikayesi, mesnevi ve manzum hikaye. Bunların tamamını göreceğiz bu arada. Ben bu şekilde olayı anlatabilirim. Bakın zaten hepsi bir olay anlatır. Hayır, ne demiştim? Olay çevresinde oluşan metni ben anlatmak istemiyorum. Yani bir olayı anlatmak istemiyorum. Ben direkt göstermek istiyorum. O zaman tiyatro yaparım. Tiyatroyu da geleneksel tiyatro, bir de modern tiyatro diye yapabilirim.
Geleneksel tiyatromuzda onuncu sınıf konusudur. Karagöz, Meddah, köy seyirlik oyunu, orta oyunu veya kukla oyunu da beşinci oyunumuz diye alabilirim. Bu şekilde geleneksel tiyatro yapabilirim veya modern tiyatro olarak da trajedi, komedi, dram. Şimdi ben bu tabloyu biraz hızlı geçiyorum. Sizden ricam bu tabloyu aynen bu şekilde ezberleyin. Sohbet ede ede ezberleyin. Evet, ben edebi metin grubunu bitirdim. Ya diyorum ki ama ben sanatsal bir zevk amacı, estetik zevk amaçlı ben bir şey yazmak istemiyorum. O zaman ben bir şey öğretmek istiyorum. Nasıl öğretirim? Bunu bilimsel metinlerle yapabilirim, felsefi metinlerle, tarihi metinlerle yapabilirim. Ama bizim asıl işimize yarayan şudur. Biraz daha ekranı büyüteceğim. Mesela ben bir şey öğretmek istiyorum ama bunu gazete çevresine gelişen metin türleriyle yapmak istiyorum. Gazete çevresine gelişti. Mesela gazetenin varlığıyla birlikte biz de bunların varlığından haberdar olduk. Makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, haber yazısı, röportaj, bir de mülakat. Bunlarla yapabilirim. Hayır, ben kişisel hayatı konu alan, aynı zamanda hani öğretici bir mahiyette bilgi de veren bir şeyler yazmak istiyorum. Anı sizin kişisel hayatınızı konu alır mı? Evet, çok da güzel alır. E, günlük de alabilir. E, gezi yazısı gezip gördüğün yerleri yazıyorsun. E, biyografide başkasının hayatını yazarsın. Otobiyografide kendi hayatını yazarsın. Mektup zaten kişisel hayatı konu alan metinlerin merkezinde yer alıyor. Dedim ki bunlar da kişisel hayatımı konu alır. Ezberlemesi zor mu? Hayır. Kişisel hayatı konu alanları az çok bilirsiniz. Mesela yukarıda deneme. Bu senin kişisel hayatını konu almasına gerek yok ki. Herhangi bir şeyden de bahsedebilirsin. Veya haber yazısı illa senin kişisel hayatını konu alacak diye bir şey yok ki. Herhangi bir haber değeri olan bir yazıyı alır yazarsın. O yüzden tabloyu ezberlemenizi tavsiye ediyorum. Neden? Belki şansınıza Ö S Y M gider gelir hangisi kişisel hayatı konu alan metinlerden biri olabilir olamaz diye basit bir soru sorar. Olur mu olur. Bu dersi burada bitiriyorum. Ancak ikinci derse geçmeden lütfen ben ikinci, üçüncü video atsam dahi siz birinci dersi tam anlamıyla ezberlememişseniz gereken yerleri lütfen önce ezberleyin, sonra gelin video izleyin. Yani böyle parça parça olmasın. Zaman kaybı olur. Size tek tavsiyem bu. Bitirdiğiniz her bir dersi ayrıntılı tekrar yapın. Sonra ikinci derse geçin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.